Herkese mutlu haftalar sevgili izleyenler. Bir analiz programıyla karşınızdayız. Aslında bu İstanbul'a geldiğim bu günler içerisinde böyle analiz ekibini bir araya getirip bir konu konuşacaktık ama maalesef benim yoğunluğum ve kafamın karışıklığı <laughs> sebebiyle bazı atladığım noktalar oldu. O yüzden tabii ki bu Big Five'ı bir araya getiremedim. Bu beşli maalesef bir araya gelmedi ama bundan sonraki ilk amacım bu olacak. Analiz ekibinden çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz, çok yakışıklı bulduğunuz, yakışıklı bulmaya devam edeceğiniz ve istemesem de farklı platformlardan hocamıza fotoğraf attığınız bir insan kendisi. Onur Hocam bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Her zamanki gibi.
<laughs> İyiyiz.
Sizler nasılsınız?
Hocam programa başlamadan önce şimdi benim bir sponsorum var. In Vitro Medical ve Aksesuar. Bunlar yani şöyle söylemek istiyorum. Çok da reklam gibi yapmayayım çünkü gerçekten çok beğendiğim şeyler. Özellikle sağlık personelleri daha çok tercih ediyor bu tarz aksesuarları ama bizim kendi ofisimizde de herkes işte bu biz kart kullanıyoruz giriş çıkışlarda. En azından onları takabileceğimiz çok şık, çok böyle herkesin seveceği. Senin neydi yaka kartında ne vardı?
Cinayet şeyi bantı.
Ha, cinayet bağlı. Herkesin bir travması var bir yerde, bunu <laughs> konuşacağız. Ben sadece şey dedim sponsora, dedim ki benim analiz ekibimde işte atıyorum bir tane psikiyatrist, bir tane işte kadın doğumcu. Onlar desenleri, içine koyduğu aksesuarların anlamlarını kendileri belirleyip gönderler. Ben şöyle size takdim edeyim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de sizinle birlikte göreceğim.
Açayım mı?
Açın.
Umarım programın formatlarıyla uyumlu bir şey çıkmaz.
<laughs> Yok, hayır hayır. <laughs> Yo yo olur ama sizin mesleğinizle alakalı bir şey çıkacağını umut ediyorum.
Mesleğimle ilgili.
Evet.
Evet, açıyoruz. Sakız.
Evet. <laughs>
Neyse. <laughs>
Ya ben kargolarda böyle şeyleri çok severim. Bazıları Nescafe gönderiyor, bazıları işte sakız gönderiyor. Çok seviyorum. Evet, bu yoyo.
Aa, evet. Beyin.
Beyin deyince aklınız ne kadar güzel değil mi? Keşke benim olsa.
<laughs> Ama verilmek istenen mesaj ne tabii? Hani bana beyin gönderirlerken.
Çok beyinle uğraşıyorsunuz, o yüzdendir, olur mu öyle?
Ha, kişisel mesaj değil.
<laughs> Hayır hayır lütfen. Hiç sevmem. Bir şeyi kişiselleştirmeyi hiç sevmem. Hiç hoşuma gitmez öyle şeyler.
Bu da sanırım yaka kartı.
Evet. Onu da açın.
Bunu da açalım.
Keşke böyle bir tane de bana gönderselermiş değil mi? Alp söyler misin?
Mesaj use it var.
Kullan karşıya ama karşıya. Şimdi siz mesela seansı dinlerken orada subliminal bir mesaj alttan hani arkadaşım kullan şu beyni diye. Bence gayet güzel.
Şimdi ben bunu taktım.
Evet.
Danışan alıyorum.
Evet.
Karşıya nasıl mesaj gidecek?
Beynini kullan artık.
<laughs>
Artık bu 85. seans artık beynini bir kullan falan. <laughs>
Yani hedeflediğimiz şey o zaten. Var olan potansiyeli zaten açığa çıkartmak.
Değil mi? Ama mavi açtı sizi ama.
Evet. Çok Çok teşekkür ediyorum.
Doktor gibi oldunuz.
In Vitro Medical'e.
Teşekkürler.
Bu güzel hediyesi için.
Programımız bu kadardı zaten.
<laughs> Bu kadar. Bunun için geldik zaten.
<laughs> Hocam.
Aa, yaka kartı.
<laughs>
Daha gerçi o kadar ihtiyacım vardı ki aradım bulamadım.
Burayı alalım özellikle, tamam yani özellikle.
Hiçbir yerde yok.
<laughs> Ama gerçekten bir şey söyleyeceğim. Şimdilerde bunlar moda, herkes böyle yaka kartları, boyunluklar kullanıyor. Hiç dikkat ettiniz mi? Böyle tweetili mivitili, işte pandalı mandalı.
Evet. İnsanlar evet yani farklı bir şey istiyor artık. Standartların dışına çıkmak istiyor, farklı olmak istiyor, farklı bir şey.
Değil mi?
Pandemi süreci bizi iyice böyle bir kalıba soktu, çok tek düze bir hayata soktu. Artık değişim istiyoruz.
Ama gerçekten mavi sizin renginiz bence.
Bundan sonra seanslar şöyle olacak. Geldiniz, bakıyorum. Mesajı verdim, bitti. Bu kadar.
Ama çok güzel. Sanki doktormuş gibisiniz.
Evet, kullanalım.
Evet, hepimiz.
Kullanalım. Kullanalım.
Ve sakızı da çiğneyin.
Sakızı da çiğneyelim.
Çiğneyin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hocam bugün biz teşekkür ederiz. Ama işte bana göndermemişler.
Nezaketiniz için.
Güya benim sponsorum bana göndermemişler.
Gönderirler.
İnşallah. Hocam bugünkü konumuz travmalar. Belki artık bu Kırmızı Oda'dır, bu tarz işte programların getirmiş olduğu bir durum da söz konusu. Artık herkes şey demeye başladı. Kesin travması var, kesin travması var. Ama bakıldığı zaman aslında herkesin belli bir noktada bir travması var. Niye bu son dönemde o travmalar popüler hale geldi? Çünkü bir de bizde şey de var. Mesela bir dönem işte insanların astım bronşit olması, benim zamanımda mesela lise zamanında birinin astım bronşit olması o kişinin böyle çok sanki lüks biriymiş gibi ya da zengin hastalıkları olur ya. Ona mesela şimdi herkes travmam var, travman var, travman mı var? Kesin travması var. Travma nedir?
Evet, önce tanımlama her zaman olduğu gibi <laughs> önce bir tanımlamayla gireceğiz. Tanımlamadan önce ama az önce değindiğiniz durumdan bahsetmek istiyorum. Hani bu bir etiket gibi, bu psikiyatrik tanımlar etiket gibi kullanılmayı çok seviyor insanlar.
Hı hı.
Hem kendine hem başkasına.
Bundan çok kısa bir dönem öncesine kadar popüler olan kavram mesela panik atak. İnsanlar panik atağım dediğinde bu genellikle sosyoekonomik olarak daha üst düzeye hitap edilen bir tanıydı. Yani zengin, sizin de dediğiniz gibi zengin rahatsızlığı gibi.
Hı hı.
Zenginler panik atak olup geliyordu. Şimdi fakirler de oluyor. Bu artık ekonomik düzeye bakmadan ortaya çıkabiliyor. İnsanlar panik atağı bir etiket gibi kullanmıyor. Ay bende panik atak var. Bana dokunmayın, bende panik. Onu yapamam, bende panik atak var gibi. Dönem dönem böyle psikiyatrik tanılar öne çıkıyor. Mesela obsesyon çıktı işte bir dönem. Ben de obsesifim, ben de obsesyon var. Ya da bir konuşurken iki kişi ya ne kadar obsesifsin, sende obsesyon var gibi tanı koymaya başladı insanlar birbirlerine.
Hı hı.
Bir dönem şizofreni. Bu şizofreni, onda şizofreni var, çok şizofrenik davranıyor gibi terimler hayatımıza girmeye başladı ki insanlar çift karakterli olmayı bile şizofreni zannetmeye başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Kullanılıyor ama yanlış kullanılmaya başlandı. Çift karakterli olmakla şizofrenin hiçbir ilgisi yok, alakası yok.
Yok.
Şimdi yeni günümüzün popüler tanısı da evet travma oldu. Travma yaşamışsın, ben travmatik şeyler yaşadım, sen travmatiksin, o travmatik. Artık ben sen o çekimleri sonuna psikiyatrik tanılar koymaya başladık. Seviyoruz, etiketlemeyi seviyoruz.
Hı hı.
Onda herhangi bir psikiyatrik tanı koymayı seviyoruz. Veya kendimizle ilgili okuduğumuz her şeye bu bende var demeyi seviyoruz. Günümüzün popüler kavramı da evet travma oldu. Dediğiniz gibi dizilerin bunda oldukça payı da rolü de var. Nedir travma diye tanımladığımız zaman travma insanın herhangi yaşam döneminde, herhangi bir zaman diliminde yaşadığı ve bunu yaşadıktan sonra hayatını etkileyen ve halen etkilemeye devam eden olaylar bütünü diye adlandırdığımız bir şey. Tek bir tanımı yok. Kitabi anlamda okursanız kitaplarda farklı farklı bir sürü tanımla karşılaşırsınız. Travma denilen bir şey var ki bunu travmayı psikolojik anlamda ayırmam lazım. Çünkü travma aslında bedensel olarak ana tıbbi karşılığı bedensel olarak, yani kafamı çarptım kafa travması, kolumu çarptım kol travması gibi adlandırılıyor.
Hı hı.
Biz ruhsal travmadan bahsediyoruz. Ruhsal kelimesi sadece Türkçe'ye özgü bir terim. Yani karşılığı ruhsal değil, ruhani bir şeyler yok. Normalde mental diye geçen yabancı orijinal kökeni zihinsel demek, beyinsel demek.
Hı hı.
Biz ruhsal kullanıyoruz. Aslında zihinsel travma demek o. Beyinsel travma demek. Yaşam döngünüzün herhangi bir yerinde karşılaştığınız, sizi etkileyen ve hala farkında olmadan da sizi etkilemeye devam eden olay veya olaylar bütünü.
Şimdi travmayı hani siz tanımlarken işte hayatın belli bir döneminde olmuş. Okey, bu mesela Şimdi şöyle, <laughs> ben de yüksek lisans okuduğum için bu hani kriter kitabında da böyle kriterler var ya, en az şu kadarını sağlaman gerekiyor. Şimdi bizim bir şeyi travma dememiz için hayatın belli bir döneminde çok büyük ya da çok küçük fark etmiyor. Önce bir olay yaşamış olması gerekiyor. Sonra bu olayın devamlılığı kesin olması lazım mı bizim buna travma diyebilmemiz için?
Olayın devamlılığı olmasına gerek yok. Olay olmuş ve bitmiş olabilir.
Hı hı.
Olayın devamlılığı farklı bir boyutta değerlendiriyoruz. Şimdi burada kitabi anlamda, tanı anlamında, akademik ve bilimsel anlamda travma kelimesini kullanmıyoruz. Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir tanımlama kullanıyoruz. Ya da travma ve stresörle ilişkili bozukluklar dediğimiz bir sınıflandırma kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada tanımlama değişiyor. Yani kriterler giriyor işin içine. Örneğin ana kriterlerden bir tanesi ölüm veya ölümle karşılaşmış olmak.
Hı hı.
Yani bir ölüme şahit olmak veya ölümle karşılaşan birinin öyküsüne veya durumuna, bunlara şahit oluyor, karşılaşıyor olmak. Cinsel şiddete maruz kalmış olmak mesela kriterlerden bir tanesi. Ya da mesleki maruziyet dediğimiz örneğin olay yeri ekipleri, 112 ekipleri, işte akut ekipleri, deprem, göçük altında kalanlara yardım ediyor olmak, bunlara şahit oluyor olmak. Bunlar travma sonrası stres bozukluğu oluşumuna zemin hazırlayan şeyler.
Hı hı.
Ruhsal travmadan bahsetmiyorum burada. Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir tanıdan bahsediyorum.
Hı hı.
Bu bir tanı. Şimdi ruhsal travma dediğim şey bir karın ağrısı gibi düşünün. Karın ağrısı bir hastalık değil. Karın ağrısı bir şeylerin belirtisi.
Hı hı.
Ruhsal travma böyle bir şey. Karın ağrısı gibi bir durum. Ama içerideki yaşanan bir rahatsızlık, hastalık ana tanı demektir. Bu da travma sonrası stres bozukluğuyla benzetebileceğimiz bir durum.
Hı hı.
Biz burada mental, yani ruhsal travma kısmından bahsediyor olacağız. Diğeri ana travma sonrası stres bozukluğu. Çok belirgin bir olay yaşayıp o belirgin olayın içinde işte cinsel şiddete maruz kalmış olmak veya ölümle karşılaşmış olmak gibi ana kriterler var.
Hı hı.
Benim bugün anlatacağım şey bu kriterlerin dışında kalan insanlar.
Hı hı.
Çünkü ruhsal travma dediğimiz durumda illa ölümle karşılaşmanıza gerek yok. Yani sadece ölümle karşılaşmış olmak travmatik bir şey değil. Ölümün dışında kalan şeyler de. O zaman benim bugün burada bahsedeceğim şey kimlerde ruhsal travma var ya da kimler ruhsal travmaya maruz kalmış olabilir den ziyade kimlerde yoku tartışmak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü doğum, dünyaya gelmek zaten yaşadığımız ilk travma.
Bir travma.
Eğer bu dünyaya geldiyseniz ilk travmanızı yaşamışsınız demektir. Neden? Çünkü travmanın dinamiklerine, temellerine bakarsanız güvenli bir alandan ayrılmaktan geçiyor. Güvenli alan, ilk güvendiğiniz alan anne plazenta içinde, yani anne karnında kişinin kendini güvende hissetmesi. Yani oradaki fetüsün, bebeğin güvende hissetmesi.
Hı hı.
Doğumla birlikte ilk ayrılış gerçekleşiyor. İlk kopuş gerçekleşiyor. Bu travmanın, yani hayatımızda yaşadığımız ilk travmanın başlangıcı. Anne karnında yaşananlara dair teoriler de var. Annenin strese girdiği durumlar çocuğa, bebeğe de yansıyor olması gibi. Bunları da travmatik olarak kabul eden kesimler var. Fakat buraya ulaşamadığımız için, yani bilimsel olarak en azından ulaşabildiğimizi kanıtlayamadığımız için o kısımdan bahsetmiyorum ama doğumla birlikte herkesin başına gelen şey, böylece herkes bir travmatik bir hayatla başlıyor.
Hı hı.
Aslında travmayla başlıyor yaşamına, hayatına.
Hı hı. Peki özellikle ben kendi çevremden de örnek gösterecek olursam, şimdi örnek veriyorum. Sorum aslında şu olacak. Kesinlikle bir travma yaşamış mıdır? Soru bu. Şimdi örneklerine gelelim. İşte ne bileyim, hiç uzun kol, hiç kısa kollu giymiyor mesela kişi. Diyor ki işte hiç kısa giyemem. Giyemem diyor. Mesela bir açıklaması yok. Ya da ne bileyim işte hiç dondurma yemiyor mesela. Ya da neydi o? Yumurtanın neydi Alp? Yumurtanın sarısını mı yemiyordu? Yumurtanın sarısını yemiyor yani. Şeyden değil, tadından dolayı değil yani. Yemiyor. Şimdi muhakkak bu tarz kendisinin de aslında bakın anlam veremediği belki ya da insanların da anlam veremediği. Çünkü bir insan neden uzun, kısa kollu giyemesin? Hani bunların hepsi muhakkak işte bir travmaya dayanır mı? Kesinlikle burada bir travma vardır diyebilir miyiz?
Kısa kollu giyemiyor, sonuçta bir şeyden etkilenmiş ve hayatını hala etkiliyor demektir.
Hı hı.
Yani siz kısa kollu giymek istiyorsunuz ama giyemiyorsanız bu bir şeyden etkilendiniz demektir. Yani sizin hayatınızı etkileyen bir durum var şu an ortada.
Hı hı.
Varsa bunun nedenine tabii ki ulaşacağız ya da ulaşmak isteyeceğiz. Bu az önce bahsettiğim travma sonrası stres bozukluğundan işte burada ayrılıyor. Yani kısa kollu giyememeniz için illa bir ölümle karşılaşmanıza gerek yok. Orada kısa kollu giyememenize sebep olan belki şu an çok basit gördüğünüz bir olay yaşandığı anda belki çok ağır bir yük vermiş olabilir. Nasıl örnek verebiliriz işte bu duruma? Kısa kollu giydiğiniz için örneğin anneniz kızdı, babanız kızdı veya kısa kollu giymek dini bir algıdan dolayı işte günah olarak sayıldığı bir yerde yetiştiniz.
Hı hı.
Bu size travmatik bir yük vermiş olabilir ve bundan dolayı kısa kollu giyemiyor olabilirsiniz. Bu hayal hatırlamıyor olabilir.
Kişi ama bunu hatırlamıyor olabilir mi? Neden giymek istemediğini?
Tabii ki çoğunlukla hatırlanan şeyler değildir zaten bu. Yani biri geldiğinde neden kısa kollu giyemiyorsun? Hemen tak aa şundan oldu diye bir cevap verme ihtimali çok nadir. Veriyorlar.
Hı hı.
Veren insanlar da var. Biliyor yani zeminini, nereden köken aldığını biliyor. O genellikle çok araştırmıştır, farkındadır bir şeylerin. Bir sürece zaten girmiştir daha öncesinde ama farkında olanların sayısı oldukça az. Genellikle bunun dayandığı köken bilinmiyor. Az önce yumurta sarısından bahsettiniz. Şimdi yumurta sarısının geldiği yer yumurta sarısı ile ilgili bir travmatik bir şey de olabilir.
Zorla yumurta sarısı yedirmiş bir anneden babadan da bahsediyor olabiliriz burada. Ya da yumurta sarısıyla hiç ilgisi olmayan bir durumdan, yani kendisiyle ilgili olmayan, annenin yumurta sarısı fobisi varsa çocuğa da aktarılmış olabilir. Genetik olarak değil. Bu aile dizimi falandan bahsetmiyorum. Yani onların bilimsel temel bir kökeni yok.
Hı hı.
Aktarılan travmalar.
Hı hı.
Henüz kanıtlanmış, genetik olarak şu travma aktarılıyor diye kanıtlanmış bir şeye sahip değiliz. Öğrenilen, sosyal öğrenmeyle.
Anladım.
Annenin bir fobik durumu vardır, babanın fobik bir durumu vardır. Bu çocuk öğrenilen bir şekilde kendisini aktarmış olabilir. Bunu da bulmak, keşfetmek travmatik durumu. Yani o yumurta sarısını çözebiliyorsunuz veya kısa kolu çözebiliyorsunuz. Burada nedene gitmek lazım. Yani bunu yapmasına neden o? Öncelikle tabii ki soru şu. Bunu yapamamak hayatınızı etkileyen bir şey mi? Yani ben kısa kollu giymek istiyorum.
Hı hı.
Giyemediğim için de evet etkileniyorum. Veya uzun kollu sürekli giydiğim için sıcaktan etkileniyorum. Ben kısa giymek istiyorum. Evet, hayatınızı etkileyen bir durum. O zaman çözebiliriz. Ama kişi diyorsa kısa kollu giyemiyorum ama umurumda değil. Beni etkilemiyor. İstediğiniz kadar uğraşın, çözemezsiniz. Bir kere kişinin bunu çözmek istiyor olması, kendi bireysel isteğinin olması çok önemli bir şey.
Peki travma normalde şey değil mi? Yani travma iyi bir şey değil. Bakıldığı zaman yani iyi kötü olarak. Şimdi kişi hani ben çözmek istemiyorum diyor diyelim ki bu durumu. Ama bu hastalıklı bir durum değil mi? Mesela düşünsenize Adana'da 55 <laughs> derecenin altında adam kazakla oturuyor diyelim ki. Ve bundan rahatsız değil. Bu normal olarak bakabilir miyiz bu duruma?
Bizde şöyle meşhur bir laf vardır. Biz aslında dışarıdakilerin hasta ettikleriyle uğraşıyoruz diye.
Uğraşıyorsunuz.
Yani asıl bize gelenler değil hasta diye tabir ettiğimiz kesim. Asıl dışarıda gelmeyenler, <laughs> gelmeyi reddeden kesimden bahsediyoruz. Çünkü farkında olmadan zaten çoğunu yaratıyoruz biz. Anne ya da baba işte zorla yumurta sarısını ağzına tıkıyorsa zihnindeki şey oradaki proteini alsın, sağlıklı büyüsün. Ama farkında olmadan tam aksine onun yememesine neden olan bir travma yaratmış oluyor.
Hı hı. Evet, pekmez. Çünkü çok yedirildim zorla.
Pekmez travması <laughs> hepimizin başına.
Gerçekten nefret ederim. Çünkü sürekli pekmez yedirildi bana kanım düşük diye küçükken ve burnumu kapatıp içerken. Şu an tahammül bile edemiyorum kokusuna, görüntüsüne, hiçbir şekilde yani. Böyle pekmez deyince bile o koku burnumda oluyor. Mesela bu bir travma mı?
Bu evet, anne bir yaptı <laughs> pekmezi.
Evet.
Annenizin sizde oluşturduğu pekmeze karşı bir antipati. Pekmez fobisi oluşmuş yani. Bir fobik şey oluşmuş. Annenizin istediği şey o pekmezden alacağınız şeyi alabilmeniz ama sizde tam aksini geliştirmiş. İstediği şeyin tam tersi bir şey geliştirmişsiniz. Şu an bunu şöyle değerlendireceğiz. Ben size sadece soracağım. Diyeceğim ki pekmez yemiyor olmak sizin hayatınızı nasıl etkiliyor?
Covid süresince etkiledi. Sonra hiç etkilemiyor. Yani hiç eksikliğini hissetmiyorum.
Tamam. Bunu çözmek istiyor musunuz? <laughs> İhtiyacınız var mı çözmeye?
<laughs> Evet, böyle düşünce hayır.
Yani pekmez yemek istiyorum kardeşim ben derseniz dedim ki tamam çözelim.
Peki diyelim ki yemek istiyorum dedim. Bunu çözüyor musunuz?
Evet. Pekmez yemek istiyorum ama yiyemiyorum dersek evet.
Nasıl?
Bunu çözüyoruz. İşte bunu oluşturan nedene giderek. Annem oluşturmuş, tamam. Konumuz belki seanslarımızın çoğu anne üzerinden geçiyor olacak.
Peki bunun bir şiddeti var mı? Yani mesela şeyin tabii ki vardır ama mesela benim tam olarak buna bir travma diyebilmem için. Çünkü mesela anne bağırdı, anneler babalar her şeye bağırıyor zaten. Şimdi bizim hangi bağırtıyı travma, anneler babalar için de geçerli. Yani çocuğumuza hani mesela özellikle şu konular daha çok travma yaratabilir, şu konulara daha hassas gidilmeli diye bir seçeneğimiz, başlığımız var mı? Çünkü her şeye bağırıyoruz biz.
Var. Kesinlikle var. Hazır beyin de elimdeyken verilmişken <laughs> beyin üzerinden anlatayım.
Hı hı.
Şimdi ben danışanlarımda da mesela beyin maketim vardır seans odasında.
Hı hı.
Beyin maketin parçalarına ayırıyor. Yani oradan sağ sol loblardan işte hipokampal yapıya, talamus yapısına, beyin sapına kadar parçalara ayrılan böyle bir anatomik beyin maketim var.
Hı hı.
Şimdi danışanın beyinle ilgili bir bilgiye sahip oluyor, anatomist olmasına gerek yok. Ben sadece anlayabilmesi için, yani niye bu oluştu sizde diye anlayabilmesi için onu anlatıyorum çünkü somutlaştırıyorum olayı. Çünkü kafasında travma deyince insanların soyut bir şey. Ne travma? Ne oluştu bende? Ben niye bunu yaşıyorum? Niye bunu hissediyorum? Ben onu somutlaştırıyorum. Bu beyin üzerinden sorunu soruya cevap verecek olursam var. O şiddeti de var. Bunun uygulandığı yaş dönemleri ve hassas olduğu dönemler de var çocuğun. Zihinsel gelişimde ön bölgeden bahsedeceğim önce. Frontal bölge dediğimiz. Hepimizde bu frontal bölge muhakemeyi sağlayan, yani ben neredeyim, ne yapıyorum, şu an işte ne konuşuyoruz, yaşanan bir olay var, ben bunu yorumluyorum, o yorumlamama karşı bir tepki veriyorum. İşte birini seviyorum, sevmiyorum, sevdiğime başka bir tepki veriyorum, sevmediğime. Bunların hepsini ön merkez yorumluyor. Ön tarafta, bir de sol tarafta Wernicke ve Broca alanı dediğimiz anlama, olayları yorumlama ve konuşma merkezleri var. Bu merkezler gelişmediği dönemlerde ya da gelişme aşamasında maruz kalınan durumlar ileride şiddetli belki travmatik bir durum olarak ortaya çıkıyor. Örnek vererek gideceğim. İşte çocuğunuz var. Özellikle en hassas dönemler burada böyle 3-6 yaş. Tam bu bölgelerin yorumlanmasının en hassas dönemler.
Hı hı.
Siz oyuncak istedi, almadınız. Bu çocuk sonra diğer çocukları izlediğinde herkesin ebeveyni tarafından oyuncak aldığını görüyor. Şimdi çocuk o kadar düz bakar ki duruma, o alınan oyuncakları izlediğinde yaptığı yorum şu olur. Diğer ebeveynler çocuklarına oyuncak alıyor, benimkiler almıyorsa beni sevmiyorlar.
Parasının olup olmaması ailesinin umurunda değil çünkü çocuk para kavramı ne olduğunu bilmiyor zaten.
Hı hı.
Çalışma kavramı ne? Eve ekmek getirmek de bu kavramlar çocuğu ilgilendiren şeyler değil. Çocuk sadece düz yorum yapar. Ben sevilmiyorum. Bu onun hayatını nasıl etkiler? Bir kere sevilmiyorum düşüncesi oraya eklendi mi? İstediğinde olmadığı her durumu artık sevilmiyorum diye yorumlayacak. Biraz büyüdü mü çocuk? Bir şeyler istedi hayattan veya arkadaşlarından ya da bir ortamdan dışlandı, sevilmiyorum. İlişkilerine yansıyacak büyüdüğünde. İstediği bir şey olmadığında sevilmiyorum. Çiçek alınmadı, sevilmiyorum. Terslendi, sevilmiyorum. Eleştirildi, sevilmiyorum. Yani birçok hayatta böyle dallanıp budaklanarak kocaman bir hayatı sevilmiyorum'a çıkaracak. Bizim hedeflediğimiz nokta orada sevilmiyorum oluşturan neden ne? Gidiyorsunuz, çocukken izlediği zihninde bir görüntü var ya da yaşadığı bir şey var. Diğer ebeveynlerin çocuklarını sevdiğine dair algıyı oyuncak üzerinden oluşturmuş. Oyuncak alınmasından oluşturmuş.
Hı hı.
Şu an baktığında çok saçma gelebilir kendisine. Ben bundan mı etkilendim diye.
Hı hı.
Ama şu anki haliyle bunu yorumlayabiliyor. Çünkü oradaki ön merkez, Broca, Wernicke alanları şu an gelişmiş, yorumlayabiliyor. Bize lazım olan o anki çocuk bunu yorumlayamadı.
Evet.
Bu yetiye sahip değildi. İşte ebeveynler bu noktada hassas davranmaları gerekiyor. Yaptıkları bir davranışın çocuğun üzerine nasıl etki olacağını düşünürken en basit haliyle düşünmeleri gerekiyor. Çocuk dondurma istedi, almadınız mı? Sevilmiyorum çıkar o.
Peki burada çocuk ailesi, annesi ve babasıyla, şimdi çocuk tabii ki gidip de şey demiyor, siz beni sevmiyorsunuz falan, o zaman için söylüyorum. Bunu yerleştiriyor. Belli bir yaştan sonra aileyle bu konuyu konuşup yüzleşmesi buna yardımcı olur mu? Yani bunu ortadan kaldırmasına.
Yardımcı olur ama bir anda yüzleşmesi mucizevi bir şekilde yardımcı olmaz. Bu seanslar süresince tekrar geçmişe bir yolculuk, tekrar orayı yapılandırmakla. Yani yapboz, işte puzzle var elinizde, puzzle yanlış yerleşmiş. Önce bir sökeceksiniz. Yanlış yerleşen parçayı çıkarıp tek tek yerine koymak, o çok uzun sürecek ya da yapamayacağınız bir şey. Önce bir komple indir, tekrar yap. Ve yaparken de en basit yerden başlayacaksın. Köşeden. Yani en temel yapı taşından, en eskiden. Tekrar düzmeye başlayacaksın oradaki şeyi. Burada püf nokta şu, ebeveynlerin işi çok zor değil. Yapmaları gereken çok basit bir nokta var. Siz çocuğa oyuncak almadınız mı? Bunu neden almadığınızı açıklayın.
Ama diyecek ki paramız yok.
Anlaması önemli değil çocuğun. Yarın öbür gün büyüdüğünde yorumlama yeteneği geldiğinde şunu diyecek. Almamışlardı ama evet. Bu açıklama yapıldı paramız olmadığı için.
En azından diyecek ki ben o zaman anlamamıştım ama bana söylemişlerdi bunu.
Aslında o açık. Paramız yok dediğiniz zaman o zihne kodlanıyor çocukta, giriyor. O bilgi geldi. O bilgi artık orada kodlandı. Henüz yorumlanamadı çünkü gelişmedi. Ama zihin geliştikçe o bilgi orada olduğu için yorumlanmaya başlayacak. O bilgi işlenecek. Ham madde gibi. Siz fabrikaya ham maddeyi koydunuz. Yeri geldiğinde sıra ona gelecek ve işlenecek. Ama siz onu koymazsanız bomboş. Orada bir koca boşluk. Oyuncak alınmadı. Neden? Kocaman bir boşluk.
Siz oraya maddeyi koyun, ham maddeyi o zamanı geldiğinde işlenecek. Yani dondurma aldınız, almadınız istedi. Sana dondurma almıyoruz ya da bir tane aldık, ikinciyi almıyoruz. Çünkü dondurma şeker problemi, dişlerin çürür, karaciğerine zararlı veya sağlığına zararlı. Çocuk anlamayacak. Ama siz bu açıklamayı koyduğunuzda zamanı geldiğinde o açıklama işlenecek orada. Çok basit bir şey, açıklayın.
Böyle bir mesajınızı okumamda sıkıntı var mı? En son hocam sizi arayabilir miyim dediğimde bana yazdığınız şeyi okumamda sakınca var mı?
Mesaj? Hatırlamıyorum ne yazmışım diye.
Yok derseniz sonra keseriz. Yani neden bunu okuyacağım? Gerçekten tüm analiz ekibime teşekkür ederim. Çünkü hepsi benden çekiyor. Dedim ki bir gün Onur Hoca, hocam size işte geleceğim çekim günü için. Hocam müsait misiniz, arayabilir miyim dedim. Onur Hoca da bana şey yazdı. Söyleyeceğim. Elimi naylon poşete <laughs> değdirdim, kanser olur muyum diye sormayacaksan. <laughs> Olur demiş, ben buna bir gün güldüm. <laughs> Gerçekten hakkınızı helal edin. Biliyorum bazen çok bu konularda ama bu konuda biraz gelişmedim mi sizce?
Ne demek?
Yani beni takip ettiğinizi söylüyorum ki en sonki konuşmamızda da. Yani sizce biraz daha rahatlamamış mıyımdır bu konuda?
Bilmem, rahatlamış mısınız?
Bence rahatladım. Çünkü evet rahatladım. Hayatımda bu konuda ilk ters köşe tepki verdiğiniz için bana
Önemli olan bence zaten.
sizce mi?
Bence.
Sizce peki rahatlamış mıyım?
Sizce?
Ha bence. Ben evet öyle hissediyorum.
Bence diyelim.
Rahatlamış hissediyorum. O yüzden bunda da payınızın, yani sizinle hiçbir zaman böyle bir terapi sürecim olmadı maalesef siz hayır <laughs> dediğiniz için. Ama bana çok şey kattığınızı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim bunun için.
Ben olmadan sen olmaz. İçindeki ben olmadan içindeki sen olmaz. Önce ben olmak.
Bir de bu ses tonunuzu nasıl yapıyorsunuz? Bir de onu öğrensem tamam çözeceğim bu işi.
<laughs> Standart ses tonu.
Yani hani bu ses tonunda bir şey var. Mesela peki gerçekten böyle mi? Yok o çıkmıyor. Burada böyle bir buğulu, şurada bir şey var ya. Yani bir şey var, onu hissediyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Travmalardan bahsettik. Anneler, babalar özellikle valla size çok iş düşüyor. Yani çocuk yapmak çok kolay olabilir de bakmak hiç o kadar kolay değil. O yüzden lütfen bilinçlenelim ve destek almaktan hiçbir zaman utanmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.